Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte yirmi dört saat boyunca Buzz ışıkyolu oynayacağız. Güzel karakter, çok güzel, müthiş bir karakter. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Hazırsanız bir maç girelim. Arkadaşlar bu karakter çok güzel bir karakter. Ben büyük hesabımda da oynadım. Çok güzel bir karakter. Çok müthiş bir karakter yani. Ama süreli ya, gidecek. Gerçekten arkadaşlar yani ben bununla çok kupa kastım. Ben arkadaşlar bu kılıç modunu oynamayı tercih ediyorum. Çünkü ultisi muhteşem yani. yirmi dört saat boyunca bu karakterden oynayacağız arkadaşlar. Şimdi bunu tokatlayalım. Tamam, bunu da aldık. Şimdi orada da bir tane daha var. Kutuyu da alalım. Hesaplaşmaya kaldık. Aha burada arkadaşlar. Bunu da tokatlayalım. Tamam. Çok güzel. Arkadaşlar on kupa olduk. Şimdi tekrar gelelim. Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi buradaki kutuyu da alalım. Yani internet çekse. Benim internette sorun. Of, öldürdük arkadaşlar. Son anda aha, Poco'yu da tokatlasak. Tamam, bunu da aldık arkadaşlar. Şimdi hesaplaşmaya kaldık. Arkadaşlar burada. Ve karşımızda olmuştu zaten. Şimdi yirmi kupa olduk. Kazanma serimiz de oldu. yirmi bir kupa aldık. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizin desteklerinizi bekliyorum. Videoları yaparken gerçekten zorlanıyorum. Hepinizin desteklerinizi bekliyorum gerçekten. Destekleriniz için destek verirseniz çok teşekkür ederim. Et, vermeseniz de canınız sağ olsun. Ama verin yani. Şimdi aha, bunu, aha da buna zıplasak. Üf. Şimdi buna af yanlış yere gittik ya. Buna tokatlayalım. Tamam. Bunu da aldık. Arkadaşlar şimdi buradakine de gidelim.
Tezgah lan bu. Tamam arkadaşlar, bunu da aldık. Şimdi buradakini bir... Aha. Şu koltuğu bir alalım. Sen kimsin? De bu benim kutularımı almaya çalışırsın. Tamam. Kutuyu da kıralım. Buradaki Poco'ya gitsek iyi olur. Şimdi gel buraya. Hadi. Tamam, öldürdük. Ama arkadaşlar şu an botlar olduğu için pek de bir kendimi kasmıyorum yani. Burada birisi vardı sanki. Baba Pro. Bunu da aldık. Arkadaşlar burada Berat isimli bir botçukumuz var. Ama yanlış yere atladım. Gelsin tezgahlayalım. Tamam. Arkadaşlar kırk altı kupa olduk. Devam edelim. Arkadaşlar ben bu arada küçük hesaptan oynuyorum. Büyük hesaptan da bunun bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız söyleyin. Ben ondan da bunun yirmi dört saat bu baz ışıkyolunu oynadım, çekerim. Tamam. Şimdi bunu da alalım. Evet. Ama burada bir tane bebe var. Küçük. Şimdi bunu da alalım. Tamam. Bunu da aldık. Buradaki kutuya gidelim. Bunu da kıralım. Şimdi arkadaşlar buradaki boğuyu da alalım. Tamam. Şimdi hesaplaşmaya kaldık. Onu da bulursak iyidir. Nerede bu? Nerede? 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 Aha burada. Şimdi T R T Serdo. Buraya kadarmış. Arkadaşlar bu arada altmış kupaya kadar geldik. Şuradakini de alalım. Star hediyesini. Ender çıktı. Boğuya giderek yaklaşıyoruz. Yok şimdi açmayacağım. Şimdi kulüpten de şimdi devam edelim. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi bunu da aldık, bu koltuğu. Arkadaşlar gerçekten çok şahane bir karakter ya. Nedense çok hoşuma gitti. Özellikle bunun ultisi. Ben kılıç modunda oynamayı seviyorum. Kiminiz lazer, kiminiz de o kanat modu da adı galiba. Onu da oynamayı sever. Ben, ama ben bunu da seviyorum. Bunu da alalım. Şimdi bir delilik yapıp şuna zıplayalım. Üf. Tamam. Yok çok çok zıpladım. Öleceğim, öleceğim. Tamam arkadaşlar bunu da aldım. Hiper şarjım dolu. Şimdi bu hiper şarjı boş gitmesini istemem. Birisine kullanmak istiyorum. Bu, bak bu ikisine gelse üf. Sen de gel. Tamam, çok güzel oldu. Arkadaşlar beş kazanma serimiz oldu. Gerçekten çok güzel bir sayı. Devam edelim.
Arkadaşlar şimdiki buradaki bu buluğu alalım. Bak lan bu. Öleceğim, öleceğim. Tamam. Arkadaşlar öldürecek de az kaldı beni. Allah! Arkadaşlar nasıl ölürüm ya? Arkadaşlar Allah'tan kazanma serimiz gitmedi. Arkadaşlar kazanma serimiz bize gitseydi kötü olurdu yani, üzülürdüm bayağı bir. Arkadaşlar dünkü P U B G videomu da beğenmeyi unutmayın. Bu da güzel videolardı oldu. Arkadaşlar bu arada da G T A beş devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Gerçekten G T A beşte çok harika bir oyun. Çok beğendiğim bir oyun. Ama arkadaşlar ben G T A beşte Franklin'le oynamayı tercih ediyorum. Siz hangisiyle oynamayı tercih ediyorsunuz belirtmeyi unutmayın. Bunu alalım. Tamam. Bir kişi kaldı, onu da alalım. Ha bak şansa kutuya gelecektim, bu da çıktı. Üf, dört bin altı yüz seksen diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Oo, bak kazanma serimiz gitmedi. Gitmemişti. Gitseydi çok üzülürdüm gerçekten. Kazanma serisi önemsiz değil arkadaşlar. Şimdi tekrar oyuna girelim. Şimdi tekrar girdik. Şimdi bunu alalım. Nita'yı aldık. Şimdi ee, şuradaki kutuyu da alsak iyi olur. Şunu da alalım. Arkadaşlar şunu da alalım. Ama bak buraya dalsam çok iyi olur. Buraya zıpladım. Gel. Of. Arkadaşlar bak yapışmadan bana. Sersemletmeden ben onu e, önce davrandım. Arkadaşlar şurada birisi var. Lan sen ne yapıyorsun orada ya? <laughs> Kendini sıkıştırmışsın oraya. Şimdi devam edelim. Kazanma serimiz halen beş. Arkadaşlar bu arada bayağı bir ilerleme kaydettik. Güzel oldu.
Şunu da alalım. Tamam, şu an zıplayalım. Tamam. Allah öldürecekti. Yok yok yok, öldürecekti o beni. Yok, ben bu sefer çok daldım. Şimdi onda Allah, yavaş yavaş abi hayran. Arkadaşlar bu kol ciğeri çıktı ya. Baksanıza beni öldürecekti az kala. Yargıda attı adam. Nasıl bir bot? Şimdi seni de alalım. Tamam. Bunu da aldık. Arkadaşlar yüz yirmi dört kupa oldu bile. Gerçekten çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Arkadaşlar tekrar ligdeyiz. Allah! Prolar geldi. Arkadaşlar ben proların geldiğini bilmiyordum ki. Kazanma serimiz gitti ya. Kazanma serimiz gitti. Ben bilmiyordum ki proların geldiğini. Yoksa daha botlar gelince daha böyle dikkatsiz oynuyordum ama ben bilmiyordum ki. Neyse ya. Arkadaşlar botlar geldi. Ben bilmiyordum ki. Onu alalım. Tamam, aldık. Bunu da alalım. Açın kapıyı gardiyan. Üf, üçlü vuruyorum. Üç kutu aynı anda. Arkadaşlar bu bot, ben bunu bunları geçip geleyim. Evet arkadaşlar, öldürdü şimdi. Şimdi bir girelim. Bu sefer prolar mı gelecek, botlar mı bir bakalım. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi bakın herkes pro geldi. Şimdi o yüzden daha seri, daha atik oynayacağım. Bak şimdi arkadaşlar, bak ben bu karakteri öldürürüm mesela. Bak böyle baloncuk yapınca kendini daha şey yap yapıyor arkadaşlar. Bak işte böyle yapma. Bence burada çok saçmalık yaptı. Kendini baloncuk yaparak göstermiş oldu arkadaşlar. Sizce yani? Bunları da kıralım. Şimdi bunu da kıralım. Üf. Şimdi bunu atlayalım. Tamam. Şansın yokmuş be. Tamam hadi. Neyse arkadaşlar, sabırsızlık yaptım ama yine güzel yedi artı aldık. Yani iyi de değil mi? Şimdi yine tabii ki buralar. Arkadaşlar o sırada buradaki Shelly tek başına. Dini Shelly çalarara girdi. Kendi işi zaten. Bunlar, bunlar da kıralım. Şimdi Şimdi arkadaşlar bunları kırsam. Tamam. Tamam tamam tamam. Durun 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 gelmeyin. Bunları da kıracağım. Tamam ben bunu. Hı, gitti kendisine. Hadi uf. Hadi hadi. Of öldürdüm arkadaşlar ama birisi geliyor. Ha, kılıçlı zaten. Of dur bak. Şimdi arkadaşlar bunlara atak canım da olsaydı o. Lan oğlum. Öldüreceğim. Sonra pişman olacaksın bu kadar yanaştığına bana. Arkadaşlar atladı. Arkadaşlar dondu. Arkadaşlar orada telefonum dondu ya. Neyse sağlık olsun. Arkadaşlar orada takılı kaldı o yüzden. Şimdi buraya bir pusalım birkaç dakika. Şimdi arkadaşlar ben buna gideceğim. Ha, git git git. Şimdi ben bunu kırayım. Allah gelme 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 gelme. Benim şarjörüm yok. Ölürüm. Gelme gelme. Arkadaşlar çok daraldık ama neyse bir artı aldık. Arkadaşlar güzel ilerliyoruz yani. Gidişimizin kötü yanı yok yani. Bak o da içeri girdi bak. Şimdi ben ona ne yapacağım? Şimdi o kutuları kıracak ya. Bakın. Kır hadi hadi. Aha bak bak bak. Şimdi izleyin bak. Şimdi şarjörü bitsin. Tamam. Şimdi atak zamanı. Bak şimdi şarjörü bitti ya. Şarjörü bitti. Hadi. Tamam. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Şarjörünün bitmesini bekledim. Ve atağa geçtim. Akıllıca oldu. Onu da aldık. Şimdi burada birisi var mı? Arkadaşlar bunu da alalım. Aldım. Yes. Dur hayır. Allah ya ya var niye üstüne atlamıyorsun? Arkadaşlar kaçtım kaçtım kaçtım. Arkadaşlar çok iyi kaçtım bu arada. Şimdi. Hadi hadi hadi. Aldım. Yes aldım. Yes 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 yes. Yes be. Şimdi sen çok kaşındın. Gel gel gel. Nasıl olur ya? Nasıl olur ya? Neyse arkadaşlar güzel gittik. Arkadaşlar bu arada güzel ilerliyoruz ha. Sizce yani?
Tamam, senin işin bitti, Fettah oldun. Tamam, bunu aldım. Tamam, sana da zıpladım, sen de öldün. Bay bay. Şimdi bunu kırsak iyi olur. Şimdi bak bu kaşındı, şimdi ben üzerine atlayacağım, izleyin. Şimdi, şimdi sen tam zaman. Tamam. Bakın arkadaşlar böyle. Şimdi arkadaşlar şu öndeki çalda birisinin olduğunu şey yapıyorum. Yok, birisi yokmuş. Burada mı acaba? Burada da kimse yok. Ama o benim üzerime atlayacak. Hayır, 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 hayır ya. Bakalım kaç kupa. Bak şimdi çıkacağım arkadaşlar. Çıktım. Üf. Arkadaşlar benimki niye indi? Arkadaşlar sanki böyle değildi ama niye dört yüz kırk üç oldu? Vallahi bir şey anlamadım. Neyse bir maç daha girelim. Girdik. Şimdi bakalım burada aynısını yapacağım. Şimdi, şimdi tam zamanı. Hadi. Tamam, öldürdük. Tamam, o da öldü. Şimdi burada iyice içeride birileri var mı? Şimdi de uçalım bir. Sen gel. Allah, hayır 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 hayır, hayır öleceğim. Öleceğim, ben öleceğim. Arkadaşlar az kalsın ben ölecektim yani. Bu bana kafayı taktı şimdi. Ben buna indirmezsem kötü olacak. Tamam. Hayır hayır hayır. Valla ben de ölecektim. Hayır hayır hayır. İnşallah ölmem. İnşallah ölmem. İnşallah ölmedim. Ölmedim. İnan ki ölmedim. Ölmedim. Yes. Tamam, bunu alalım. Tamam, o da gitti. Şimdi bu sütüyü de alsak iyi olur. Tamam, o da gitti. Başka başka. Bunu da alalım. Tamam, bunu da aldık. Başka neredesin? Tamam, o da zaten öldü. Arkadaşlar bu arada ben on kupa kasmadım mı daha yeni? Yine dört yüz kırk üç. Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.